Söyle bakalım Mesut. Ne düşünüyorsun bu Süper Lig'in son durumu hakkında?
Abi ne düşüneceğim Süper Lig'in son durumu hakkında? Süper Lig'in son durumu zaten belli. Her zaman hak eden kazanıyor. Yapı diye bir, bir şey çıkardılar. E, yapı ne oldu? Sonunda kendi götlerinde patladı. Ondan sonra ne olacak? Sezon sonunda şampiyon olduğumuzda gözlerinin önünde beşinci yıldızı taktığımızda yok yapıyla kazandılar, yok bunlar hakkıyla kazanmadı falan filan diye laflar çıkaracak. Bu Acun'un gelmesiyle başladı yapı mapı, yok şudur budur. Dün maçta kronometre açmalar, bilmem ne yapmalar. Adamların hakkını siz yediniz kardeş. Adamların tertemiz golünü siz iptal ettirdiniz. Hayırdır? Daha ne alıyorsunuz lan?
Evet, kesinlikle katılıyorum. Yani Acun ve Mourinho'yu nereye göndermek istersin?
Abi Mourinho geldiği yere geri dönsün. Acuncum sen de Survivor'ına dön. Ha dönmüyorsan git Tur abini getir. Belki bir iki fol yapar. Yine zaten follarınızı sarı kart marı kart çıkmıyor siz.